Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı oldukça kolay olan, son derece lezzetli, bir daha asla pastaneden almayacağınız tuzlu kurabiye tarifim var. Ağızda dağılan bu kurabiyeyi asla evde yaptığınıza kimse inanmayacak. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız, değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz kurabiyenin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Kurabiyelerimizi hamuru yoğurmakla başlıyoruz. Yoğurma kasesinin içerisine yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağını koyuyorum. iki adet yumurtanın akını hamurun içerisine koyuyorum. Bir tanesinin sarısını dışına sürmek için kenara ayırıyorum. Bu iki malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Biraz karıştırdıktan sonra hamurun içerisine yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Hamurun içerisine bir yemek kaşığı toz şekerini ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tarifimde bir paket kabartma tozu kullandım. Hamurun içerisine kabartma tozunu ekliyorum. Hemen arkasından bir yemek kaşığı üzüm sirkesini koyuyorum. Spatula yardımıyla üzüm sirkesiyle kabartma tozunun aktifleşmesini sağlıyorum. Bu malzemeleri homojen kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Tarifimde üç su bardağı un kullandım. Unu azar azar kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre.
Unun bir kısmını koyup spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra kalan kısmını da ekleyerek spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. üç dört dakika boyunca yoğurma kabının içerisinde elimle yoğuracağım. Hamurumuzun kıvamı oldukça güzel oldu. Tezgahın üzerine alacağım hamuru üç dört dakika boyunca da tezgahın üzerinde yoğuracağım. Bu aşamada hem yoğuruyorum hem de rulo şeklini veriyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda gerçekten birbirinden güzel tam ölçülü tariflerim var. Oradan da bakıp diğer tariflerimden faydalanabilirsiniz. Rulo haline getirdiğim hamuru dört parçaya bölüyorum. Böylelikle şekil vermesi bizim için daha kolay olacak. Parçanın bir tanesini alıyorum, rulo haline getiriyorum. Bu arada avucunuzla sıkıştırmayı da ihmal etmeyin. Rulo haline getirdiğim hamuru parmak uçlarımla bastırarak yassılaştırıyorum. Daha sonra kesme tartıyla kenar kısımlarını düzeltiyorum. Şekli bozuk olan kenarlarını da kesme tartıyla kesiyorum. Hamurumuzu şekilli bir kesme tartıyla keseceğiz. İlk önce çatal yardımıyla ortasından çizik atıyorum. Daha sonra kesme aparatıyla bir parmak aralıklarla kesiyorum. Ben bu şekilde kestim. Sizler isterseniz bıçak yardımıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Bu sayede tuzlu kurabiyelerimize de şekil vermiş oluyoruz. Şekil verdiğim kurabiyeleri yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Kenar kısımları da dahil olmak üzere bütün hamura şekil vererek tepsiye dizdim. Yumurta sarısının içerisine birkaç damla sıvı yağ koyuyorum. Fırça yardımıyla karıştırdıktan sonra kurabiyelerin üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımızı da yüz yetmiş derece alt üst ayara açtık. Kurabiyelerimizi sıcak fırına koyacağız.
Lezzetine lezzet katmak için üzerine biraz da susam serpiştiriyorum. Daha hoş gözükmesi için biraz da çörek otu serpiştiriyorum. Sizler kendi damak zevkinize göre isterseniz biraz çörek otu ya da susam serpiştirebilirsiniz. Kurabiyelerimiz fırına girmek için hazır. Kurabiyeleri sadece yirmi dakika boyunca yüz yetmiş derecelik fırınımızda pişiriyoruz. Bu aşamada sizler de kontrollü bir şekilde pişirin. yirmi dakikanın sonunda kurabiyelerimizi fırından çıkartıyoruz. Servis etmeden önce iyice soğumasını bekliyoruz. Hiç bayatlamayan kurabiyelerimiz servis için hazır. Tamamen soğumuş olan kurabiyeleri servis tabağının üzerine koyuyorum. Yapmış olduğumuz bu tuzlu kurabiyeler ağızda dağılıyor ve çok gevrek oluyor. Bu leziz kurabiyeleri yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.